Evet arkadaşlar merhaba. 16 Mayıs 2022 Pazartesi akşam programında Güzide vilayetimiz Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa'da yine 9 pardon kaç koşu? 8 koşulu bir program var. Evet, 8 koşulu bir program. Bir adet altılı ganyan var. Alışmışız 9 koşulara. Evet arkadaşlar, tabii bu arada İzmir'le ilgili de bazı bilgiler vermek isterim. İzmir'de tabii teklerimiz Aslan Soylu ve Güzel Momolalı tekimiz vardı. Brave Call yoktu sadece. Harfulut'u zaten verdik. Mimoza'yı verdik. Güzel bir ganyan çıktı ve Milyoner. Onu da verdik. Güzel ganyanlar çıktı. Evet, yararlanan arkadaşlarımız premium üyelerimiz olmuş. Arkadaşlar şimdi Şanlıurfa'da ne var elimizde ona bakalım hemen. Şanlıurfa'da tüm koşular kum pistte. Birinci koşu boş koşu, yani birinci dörtlü ganyanın ilk ayağı oluyor 17.45'te. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1100 metre kum piste çıkacaklar. Evet, burada 5 numaralı Elvin Dilber Ferit Yardımcı'yla. Evet, Ferit Yardımcı'da tabii böyle bir form eksikliği gibi bir görüntü var. Yani çok fazla böyle güven içermiyor açıkça söylemek gerekirse. Yani net bu ama yazacağız burada bu tayları özellikle getirmede usta. İlk kez koşacak olmasına rağmen arkadaşlar güzel çalışmaları da var. Burada İsa Akyavuz bile çalıştırmış. Yusuf Cengiz, Necmi Altın çalıştırmayan atı duyan gelmiş çalıştırmış yani. Evet. De burada çok büyük bir güven içermiyor bu. Arkasından bunun 1 numaralı Gel Oglim Necmi Altın, 10 numaralı Tek Pınar İsa Akyavuz ve 8 numaralı Queen of Maria Ali Şambar. Yani birbirlerinin itmanlarına çıkan, atları tanıyan böyle bir grup. Abi sen şuna bin, ben buna bineyim. Tamam mı? Ona göre bir paylaşıma gitmişler yani burada. 5, 1, 10 ve 8 numaralı safkanlar diyoruz. Bakalım bu safkanların dışında bir şey olabilir mi? Angelina var orada bir tane yalnız. Menderes Afşar'la. Evet. Çok var ama onun önünde. Yani çok şafağı çok Angelina'nın. Şartlı 3, 3 yaşlı Araplar 1200 metre çıkacaklar kum pistte. Arkadaşlar burada tabii 7'li plasenin başlangıç ayağı var. 3 tane atın dışına çıkmayacağını tahmin ediyoruz burada. Bir tahmin grubuyuz. 1 numaralı Katıoğlu Mehmet Emin Doğan'la, 2 numaralı Gece Bey'i İsa Akyavuz'la ve 4 numaralı Ateşle İmtihan Ferit Yardımcı'yla. Yani burada 1, 2 ve 4 numaralı safkanları biz ön planda tutuyoruz tabii ki. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar zor koşu aslında bu.
Evet, 7'li plase belki de altılı ganyandan fazla yok ama ben zannetmiyorum. Çok güzel ikramiye çıkacak bugün arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, bizim vermiş olduğumuz altının dışında da mutlaka düşünün kendinize göre. Evet, 3. koşu 19'da burada altılı ganyanın başlangıç ayağındayız. Şartlı 4, dişiler 4 yaşlı Araplar 1800 metreye çıkacaklar. Günün hemen hemen en zor koşularından bir tanesi bu, zaten ilk ayaklar biliyorsunuz. Burası tamamen bugün günü. Yani bugün bu sürpriz kaçınılmaz. Bu sürprizden kaçınılmaz yani. Geliyor gelmekte olan sürprizi. 7 numaralı Mavili Kız Ferit Yardımcı ile ilk atımız bizim. 1 numaralı Gülbahar'ım Mehmet Emin Doğan'la. 5 numaralı Kılfan Gülü Necmi Altın. 12 numaralı Uçan Nisa İsa Katar'la. Açıkçası ben bu Uçan Nisa'nın böyle seri birincilikleri vardı Hasan Altundağ ile. Daha sonra bir anda İsa Katar Matar yaptılar böyle. Abdullah Çankaya ile kazandı. Sonra Hasan Altundağ tekrar böyle 10. oldu. Sonra İsa Katar aldı eline. Şimdi yine 7-10 falan böyle bir şeyler yapıyor. Safkan'ı unutturmak mı istiyorlar? Ne yapıyorlar? Biz unutmadık ama bu Safkan'ı. Yani Uçan Nisa'yı uçurabilirler her an. Bir bakmışız. Uçan Nisa burada 20 ganyanla gelmiş. Arkadaşlar burada 12 numara dedikten sonra 14 numara diyoruz. Hatice abla İsa Akyavuz'la. 9 numaralı Taş Bebektay Masum Turan. 8 numaralı Nur Esra Ali Şenbahar ve 6 numaralı Kır Avcısı Emre Akkılıç. 14 atın 7'sini yazıyoruz yani yarısını. 7, 1, 5, 12, 14, 9, 8 ve 6. Evet, burasını böyle 7 tane safkanla geçeceğiz inşallah. O 7'nin dışında bir safkan gelmez diyelim. Ama dediğim gibi arkadaşlar o ayakta, şu ayakta varsa sizin adınız mutlaka siz de yazın. Yani, burada Cebil Nur'a yazacaksınız belki Ahmet <laughs> Hasan Bayar çıktı meydana yalnız ha. Bütün koşullarda var adam. Helal olsun. Evet, dördüncü koşu handikap 15, 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1700 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada günün bankosu geliyor. 1 numaralı Çıkmazoğlu İsa Akyavuz'a banko. Evet, biraz belki cesaretli olabilir. Hani AGF'leri falan da bilmiyoruz. Yani ne çıkar onu da bilmiyoruz ama 63 kilo da önemli değil. Çıkmazoğlu burada İsa Akyavuz'a banko arkadaşlar. Tam istediğimiz safkan profili böyle birincilikten evvel. Zaten bir 15.lik yaptıktan sonra bir birincilik daha yapmış Adana'dan sonra Şanlıurfa'da İsa Akyavuz'da. Sonra şimdi tekrar handikap 15'e geliyor. Tamam, önemli değil. Çok güzel. Banko atıyoruz biz. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Yani bunun dışında var sizin atınızda burada rakip görüyorsanız tek atmazsanız yazarsınız.
Kendisi galop da yaptırmış İsa Akyavuz. Ya da bunu öne koyuyorlar. Yani bilemiyorum şimdi burada AGF'sini bilmiyoruz. Yani zayıf görüyorsanız atmazsınız arkadaşlar teksiz. Biz tahmin ekibi olarak bunu karar verdik. 5. kuş şartlı 4, 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. Ha, burada bir alternatif bankomuz var. Bunu kullanabilirsiniz belki. Bu 5. koşuda 11 numaralı Tekford Tevfik Ferit Yardımcı'yla alternatif banko. Dileyenler mesela bunu da yazabilirler. Bu Tekford Tevfik'i. Evet, 11 numaralı Ferit Yardımcı biniyor. 293 gün arası var yalnız. Olsun, sağlam dinlenmiş işte mis gibi. 293 gün. Yani Kocaeli'ye çıkmış en son Temmuz ayında. Ondan sonra Şanlıurfa. Zaten Şanlıurfa'nın atıymış bu. Arkadaşlar. Nasıl geç çıkma problemi oluyor ara ara bu safkanda. Bakalım. Evet, 11'den sonra kim geliyor? 8 numaralı Boztepe Bey'i Necmi Altın'la. 6 numaralı oğlum Kayra Menderes Avşar. 2 numaralı Aşkar Devzade Fesih Çetinbaş. 1 numaralı Dehibe Hanım Mustafa Işık. Evet, 4 numaralı Kafkas Tuncu Mehmet Emin Doğan. Bu Kafkas Tuncu da unutturdular arkadaşlar bize. Mehmet Emin Doğan burada 1300 metrede şartlı 3'ü kazandı. Burada Şanlıurfa'da yani. Mehmet Emin Doğan bu safkanı çok iyi tanıyor. Çok defa koştu. Burada şimdi şartlı 4 1300 metrede 3. olmuştu. Biraz ufak tefek bir genç çıkma olayları var. Bir boy iki boy ama önemli değil. Bilir kişilerle utan girdaplarla koşmuş bir safkan bu. Onu söyleyeyim. Bu Kafkas Tuncu bugün isterse günün sürprizini patlatıverir. İstesin yeter ki. Yani bu atın biz potansiyelini çok iyi biliyoruz. Ama dediğim gibi artık yapacak bir şey yok. Dehibe Hanım da burada en yüksek handikap puanına sahip olsa da yazdık onu da arkadaşlar. Biz 11 numarayı burada alternatif banko gösteriyoruz. 8, 6, 2, 1 ve 4 diyoruz. 6. koşudayız şimdi. Evet, Şanlıurfa Gençlik Haftası koşusu. Şartlı 5, 3 yaşlı İngilizler burada 1200 metreye çıkacaklar. Böyle bir hız koşusu izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, burada tabii ki bu 6. koşuda öne çıkan 8 numaralı Zafer'e çağrı diyoruz Ferit Yardımcı'yla. Yani normal şartlarda bu koşu kazanması lazım arkadaşlar. Bu safkan da alternatif bankomuz bizim. Dileyenler bunu bankoya çevirebilirler. Yani bu safkanın arkasından 3 numaralı Articulo Mortis Menderes Avşar'la, 2 numaralı Gökyüzü Abdullah Çankaya ve 1 numaralı King Hakan diyoruz Necmi Altın'la. Evet. Burası bu şekilde geçmeyi planlıyoruz. 8 alternatif banko 3, 2, 1 diyoruz. Burada tabii son İsa Nur, İsa Akyavuz'la arkadaşlar ne yapar ne eder bilemeyiz ama İsa Akyavuz, Mehmet Akyavuz bir kere İsa Akyavuz da kazandı Elazığ'da 2021 yılında. Yani çok kötü bir safkan değil. Dileyenler bunu da ilave edebilirler tabii. 26.2'lik bir İsa Akyavuz'un yine bir çalışması var. 9 numarayı da buraya ilave edelim. Yanlış bir şey olmasın. 8 ama alternatif bankomuz bu net. Zafer'e çağrı. Burada kesinlikle ihmale gelmez arkadaşlar. Yani birinciliği çok seven bir safkan. Şu ana kadar Aziz Akdemir güzel ekmeğini yedi. Burada Şanlıurfa'ya geldi. Aziz Akdemir bindi gene 4. oldu. Şartlı 3'te. Warrior Storm, Dulat Miran Bey'in arkasından. Yani bugün de gayet güzel böyle bir grup yakaladı. Bu sert gruptan sonra böyle burada gerçi şartlı 5 birinciliği var bu safkan Kocaeli'de. Yani tekrar burada bu kupayı almaya gelmiş olabilir. Yani bir koşu evvel görüp Şanlıurfa'da şartlı 3'ü görüp burada da bu kupa koşusunu kazanmaya gelmiş olabilir arkadaşlar. Kendini ona göre hazırlamış olabilir. Bu zafere çağrıdan bahsediyorum. Evet, 7. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1100 metreye çıkacaklar. Evet, burada tabii tekrar edelim burayı hızlı geçtik. 8 alternatif banko dedik. 3, 2, 1 ve 9 numaralı safkanlar dedik. 7. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1100 metreye çıkacaklar. Evet, tabela ayağı bu. 8 koşulu programda. Şimdi burada hiç koşmamış atlar da var. Yeni koşan atlar, 1-2 kere koşan. Evet, burada Be Brave Ferit Yardımcı ilk atımız. 3 numaralı Gecenin Efendisi Emrah Kılıç. 2 numara Can Kısas Necmi Altın. 4 numaralı Nisanur Hatırası Mehmet Emin Doğan ve 9 numaralı Narin Çiçek Yunus Çelikbaş arkadaşlar. Evet. Burada tabii şimdi Gecenin Efendisi Emrah Kılıç'a güvenemiyoruz arkadaşlar ama burada bu Can Kısas ilk kez koşacak olmasına rağmen şu Can Kısas var burada. O çok ilginç. Hem Gecenin Efendisi hem ikisi de Güngör Baba yavrusu. Bu yapmış olduğu çalışmalar da gayet tatminkar yani. Necmi Altın en son çalıştırmış onu. 26.5'la 400'ü, 50 ile de 800'ü. Yani güzel bir profil var atın. Yani şu ana kadar ben yarışa hazırım, çıktım mı da kazanırım havası var. Çok dikkat bu 1, 3, 2, 4, 9 dedik ama 2'nin özellikle altını çizdik arkadaşlar. Tecrübeli jokey Necmi Altın burada bu koşuyu kazanabilir. Hani küçük kuponlarda düşünün bunları. Evet. 8. ve son koşuda şartlı 3 koşu bu. 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 16 tane at var. Arkadaşlar burayı şimdi ikiye ayırdık biz. 4 artı 3 şeklinde. Küçük kuponlarda 4 at yeterli. Hemen giriyoruz devreye. 2 numaralı Hawaii Storm İsa Katar'la ilk atımız. 8 numaralı Red Tornado İsa Akyavuz. 14 numaralı Jiminy Cricket Fesih Çetinbaş.
Ve 11 numaralı burada Berat'ım Necmi Altın'la. Yani 2, 8, 14, 11 bizim de olmazsa olmazımız arkadaşlar. Bu çakmanız lazım kuponlarınıza. Bu 4 safkanı. Bunun arkasına 3 tane daha at veriyoruz şimdi. 3 numaralı Serhoş Baba Sadık Altay. 1 numaralı Hasan Efe Yusuf Cengiz ve 9 numaralı Anyus Mirabius Sami Kaplan. Yani 2, 8, 14, 11 ön planda, 3, 1 ve 9 da arka planda diyoruz. Evet arkadaşlar, Şanlıurfa için sözün bittiği yerdeyiz bugün. İyi bir hafta, iyi bir başlangıç oldu akşam yarışları arkadaşlar. Gördüğünüz iki tane alternatif banko verdik. Bir tane de tek verdik. Bunların yerini değiştirmek size kalmış bir şey. Özgürsünüz. İnşallah tuttuğunuz at rast gelsin, ayağı düz bassın, ganyan olsun diyelim. Dediğim gibi Bursa videomuz da var arkadaşlar. Yabancı yarışlarda bugünlerde çok iyiyiz gerçekten. Yabancı yarışlarda inanılmaz bir başarı grafiğimiz var. Dediğim gibi arkadaşlar sadece biz Türkiye'de zaten tekiz de şimdi zoruna gidiyor şimdi ben böyle deyince bazılarının. Yabancı yarışlarda tekiz arkadaşlar. Diğer yarışlarda tek birçok arkadaşımız var. Güzel yapan eminim Türk yarışlarını. Ama yabancı yarış ve Türk yarışlarını beraber sunan tek ekip biziz. Aynı zamanda bizim gibi de kolay kolay Avrupa'da dahi ekip yok arkadaşlar. Bundan da emin olun. Biz biraz mütevazi davranıyoruz ama bunu artık bitirmek üzereyiz. Mütevazilik bitti. Ona göre herkes yerine bilecek arkadaşlar. Herkese bol şans diliyoruz. Bir sonraki yarış gününde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.